Yayınıma hoş geldiniz. İkinci Karabağ Savaşı'nda İran'ın gerçek yüzünü sizlere aktarmaya devam edeceğim. İranlı subayların, İranlı askerlerin Azerbaycan'ın Berde, Gerce ve Gence ve birçok şehrine fırlatılan o eski Sukut füzelerini nasıl fırlattıklarını anlatacağım. Fuzuli'ye ve Cebrail'e hücum ettiğimizde karşımızda İran askerlerinin olduğunu söylediğimde birileri çok şaşırmıştı. Şimdi Azerbaycan'ın şehirlerine füze fırlatanların içerisinde İran askerlerinin evet maşallah maşallah dediklerini duyacaksınız. yirmi iki saniye burada ne kullanılıyor? yirmi iki saniye, evet burada kullanılan cümle şu. Tamamıyla, evet tamamıyla Farsça. Şimdi bu görüntülerdeki ve duyulan seslere bakıp İran'ı tekrar, evet İran'ı tekrar telin edeceğiz. Çok üzücü kareler bunlar ve insanı inciten kareler. Şimdi tek
Գնա թուրքերի մերը։
Şimdi anladık mı? Şimdi anladık mı dertlerini? Şimdi çok iyi anladık dertlerini. Şimdi çok iyi anladık düşüncelerini. Gerçekten yenilir yutulur, kabul edilir değil açıkçası. Gerçekten bu durumlar insanı gücendiren, insanın yüreğini üzen ve gerçekten insanı tabii ki daha da bu konuda öfkelendiren durumlar. Hatırlayın, Azerbaycan'ın güneyine savaşı kazandınız, biz de komşu oldunuz diye hırçınlaşıp orduyu sevk etmişlerdi. Zorlarına gitmişti. Bizim sınıra gelmemiz onları gerçekten iyiceden iyiye çıldırtmıştı. Nasıl olur da Azerbaycan Zengezur'a, evet Zengezur'a gelir?
Nasıl oldu da Azerbaycan Zengilan'a gelir? Evet, böyle yaptılar. Çalışmayan araçlarını dahi sınıra taşıdılar. Azerbaycan'a korku vermek ve Zengilan'dan çıkmasını istiyorlardı. Tekrar Ermenistan'la komşu olmayı istediler. Karabağ Savaşı'nda bizzat Azerbaycan'ın şehirlerinin vurulmasında deminki gösterdiğim görüntülerdeki olduğu gibi ön ayak oldular. Yani yolladıkları silah yardımlarını saymıyoruz bile. Türkiye ve Azerbaycan da tabii ki kuvvetleriyle birleşti. Özellikle İran'ın bir düşmanca tutumu birilerini şaşırtsa da bizi şaşırtmadı. Güney Azerbaycan'daki durum malum belliydi. Bundan sonraki süreç tabii ki belli. Ama ne var ki bu süreçler ve yaşananlar bizi tedbir almaya itti. Hüdafer'in köprüsü çevresinde şu anda oradaki vatandaşların Azerbaycan askerlerine, Türklerin Azerbaycan askerlerine evet gidip de selam vermelerini engellemek için devrim muhafızları diye kuvvetlerini oraya yolladılar. Onlar Türklerin birleşmesinden çekiniyorlar. İran dağılmaktan çekiniyor ve bu konuda da Türk düşmanlığında sınır tanımıyorlar. Özellikle Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı harekatla ilgili İran'dan yeni bir açıklama geldi. Ondan bahsedeyim isterseniz. Abdullahian yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'deki, evet Suriye'deki kaygılarını anladıklarını ama Suriye'nin kuzeyine harekatı istemediklerini söylüyor. Yani buna kadar ikincilikli bir politika. Sen Türkiye'nin terör mağduru olduğunu biliyorsun. O bölgede teröristlerin Türkiye'ye saldırdığını biliyorsun. Burada hassasiyetimizi anlıyorsun. Nasıl oluyor da tekrar bu hassasiyetimizi anlayıp bizim oraya harekat yapmamızı istemiyorsun, hırçınlaşıyorsun. Hadi oradan diyoruz. Özellikle gördüğünüz İran ve Azerbaycan'ın görüşmeleri oldu Akşabat'ta. Tabii ki İran'ın tutumu belli. İran Türklere mesafeli. Türklerle pek iyi geçinemiyorlar. Çünkü Türk fobisinden kurtulamadılar bir kere. Ama korkunun ecele faydası yok. Bir gün Büyük Azerbaycan olacak. O Aras Nehri'nde kurdukları suni sınır yok olacak. Rusya da geri çekilecek. Türk dünyası yeniden öz kimliğine ve öz duruşuna kavuşacak. Özellikle Hüdafer'in köprüsü üzerinde işgal edilse bile işgalden kurtarılana kadar yaptıklarını hatırlıyorsunuz değil mi? Ne oyunlara geldiler, neler yaptılar neler. Bir an önce bu bölgede evet Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan'ın gitmesini ve Ermenilerin tekrar gelmesini istediler. Sonra da olayın aslı çıktı ortaya. Olayın aslı şu: uyuşturucu ticareti yaptıkları için Ermenilerle sınırda işbirliği yürütüyorlar. Bu gelirden olmuşlardı. Bir taraftan da bunu istemiyorlardı. Yani bir anlamda bu bölgede maddi çıkarlar da oluşmuştu. Şimdi neler yapılabilir? Bundan sonraki süreçte gerçekten önemli ve kuvvet kaybını durduracak güçlü bir duruşa ihtiyaç var. Özellikle Türkiye ve Azerbaycan ordularının daha da kenetli bir şekilde Üs ve belli paylaşımlar yapması lazım. Ama son dönemde Rusya Azerbaycan'a büyük bir baskı yapıyor. Türkiye ile entegrasyonu engellemek adına bununla ilgili Lavrov'u yolluyor. Hazar görüşmelerinde Aliyev'e iki bin yirmi dörde kadar büyük planlarımız var diye aslında büyük bir e, Türk dünyasını yaralayan cümleler kullanıyor. Şimdi Türkiye ve Azerbaycan kenetli olmalı. İran'ın özellikle bu yaptıkları unutulmamalı. En ufak bir zafiyette İran'ın nasıl saldıracağı görülmeli. Yani Er-, Ermenistan'dan bile gerektiğinde tehlikeli bir ülke. Nerede ne yapacağı belli değil. Yani sinsice arkadan vurmayı ister. Osmanlı bile batıya sefer yapardı. İran anca o zaman cesarete gelir, Osmanlı'yı arkadan vurmak isterdi. Yani bunun gibi bir şey gördüğümüz, işte bu bölgede Türkiye'nin ve Türklerin hakimiyetini istemeyen İran'ın, özellikle Azerbaycan'ın gelişmesini ve Karabağ'da etkinleşmesini, Zengezur koridorunu kullanmasını istemiyor. Demin de dedim ya, İran üçgeni oluşturmak istiyor. İran üçgeni oluşturarak Suriye, evet bu bölgede kendine bağlı bir e, oluşum ve kendisiyle birlikte burada bir hilal oluşturmak istiyor. İran hilali oluşturmak istiyor. Bunu tabii ki yapmaya çalışa dursun. Tabii ki bir şeyler olacak. Artık bu süreçten sonra İran'ın yaptıkları yarına kar kalmayacak. Türkiye ve Azerbaycan dediğim gibi kenetlenerek İran'ı bölgede izole etmeli. İran'ın çıkışları engellenmeli. İran kendisinin ne olduğunu görmeli. Evet, Rusya ve Ermenistan'la ittifak halinde olan Rus e, ve İran e, askerlerinin nasıl Karabağ'ı bombaladıkları ve en son bu yayının başında gösterdiğim İranlı askerlerin nasıl sevinç duyduklarını gördünüz. Adamlar Türk düşmanı. Önlem alalım. Böyle düşman daha tehlikeli. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.